Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Korkmaz'ı çekeceğiz. Arkadaşlar Korkmaz'da çok güzel indirimler var. Ramazan fırsatları var. %40, %50 indirimler var. Fiyatlar çok uygun. Hepsini size göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de çok iyiyiz elhamdülillah. Güncel indirim haberlerinden haberdar olmak için, kaçırmamak için, kanalımıza yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok kıymetli arkadaşlar. Bizlere destek olursanız çok memnun oluruz, çok mutlu oluruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Gerçekten çok güzel ürünler var, çok güzel indirimler var Korkmaz'da. Umarım keyifle izlersiniz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca bizden çekmemizi istediğiniz mağazaların adını da lütfen yorumlara yazın. Sizlerin yorumlarınızı bekliyoruz.
Kahve fincan takımları var arkadaşlar. 249 liradan 159 liraya inmiş. Bak çok güzel takım bunlar. Şöyle renk renk.
Bu arada bak, bu Korkmaz'daki kahve fincanları gerçekten desenleri falan çok güzel. Biraz daha göstereceğiz. Şu tarafta da var. Ama mesela bak, mesela bunlar da herhalde hepsi 159 lira değildir.
Şunlara bir bakayım.
Onların fiyatına bak bakalım. O farklıdır herhalde.
Tamam, şöyle bir bakalım. Bu 339 lira arkadaşlar.
Bak.
Şunun şekline bir bakar mısınız? Korkmaz'ın fincanları bunlar. Çok değişik ve güzel.
Hı hı.
Bunları da sizlere bir göstermek istedik. Farklı bir çekelim istedik bu sefer. Bu da
Bak bu altılı, 6 kişilik.
evet 650 liradan 519 liraya inmiş. Bunlarda da güzel indirimler var. Bak onun siyahı var, beyazı var. Şunlar da çok güzel ya.
Aa bak işte ha, şunlara bak.
Bayıldım bunlara. Bunların fiyatına bir bakalım.
Yani yazıyor mu acaba?
Görebilirsek. Bir dakika.
Çok güzelmiş arkadaşlar, bayıldım. Bir de mesela bak şöyle hediyelik kutusunda gibi. Çok şey, kutuları falan da güzel.
Şöyle. Diğerlerinde yazıyor mu acaba? Yok. Sorarız biz şimdi bunu, öğreniriz size.
Hı hı.
Öğrendik arkadaşlar. 619 liraymış. Bak şöyle çok güzel bir rengi var. Şu rengi var. Bak bu da çok güzel.
Bu arada bakın Ramazan fırsatları %40'a varan indirimler var. Bak 21 Mart ve 23 Nisan arasında geçerliymiş. Şöyle %40'a varan indirim var Ramazan fırsatları. Mutlaka gelin bakın eğer çeyizlik ihtiyacınız varsa ya da ev eşyası alacaksanız.
Şöyle bak çok güzel kahve şeyi var.
Kahve şeyi. Hı hı.
Makinesi var. Bunun fiyatı da arkadaşlar 1500 lira ama çok güzelmiş.
1500 lira.
Şöyle harika.
Gelin biraz daha bakalım. Şu tarafa bakalım mı anne?
Bakalım.
Bak şu tabaklara bir bakalım mesela.
Ha, bak.
Sizinle birlikte bak %50'ye varan kaçırılmaz fırsatlar.
Bak. Evet şöyle %50'ye indirimler var. Çok güzel %50 indirimler. Bunları da size gösterelim. Mesela bu 16 parça yemek takımı 1600 liradan 715'e inmiş.
Takımı. 715. Hı hı.
%50 indirimler var.
Şuna bakar mısınız?
Şahane. Şöyle bu indirimler bence kaçmaz. Eğer ki şeyiniz varsa, paranız varsa bence kaçırmayın.
Hı hı. Bence de.
Bakalım bak bu takımlar arkadaşlar. Bunlar da aynı fiyat 715.
Hı hı. Fiyatlar aynı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Bak şöyle bir de sade takımı var. Sanırım bu da aynı fiyat 715.
Evet aynı.
Şunlara bayıldım ya. Şuna bakar mısın?
Aa, şunlar çok güzel, çok tatlı.
Bak bak. Ay şunun şeyi çok, şekli çok güzel.
Bak.
Şey, kaseye benziyor.
Evet, şöyle bak çok güzel arkadaşlar.
Bak. Bakar mısınız?
Bunun fiyatına bir bakayım ben.
Heh, orada yazıyor.
Şurada yazıyor kasesinde.
Bakalım birlikte.
Bu da 1690 lira.
1690 lira. Kaç parçaymış? Hani bir döndürsene bir daha.
Tamam.
16 parça yine ama daha böyle hani yeni sezon falan olabilir belki. O yüzden fiyatı daha şey.
Yeni sezon. Bak bunların bir de mavi rengi var.
Hı hı. Bakın.
Bunlar da aynı fiyat. Şuna bakalım.
Bu da aynı herhalde. Bir bak bakalım ama dikkat et.
Tamam.
Arkadaki oynuyor.
Şöyle. Bu da aynı.
Hı hı, aynı.
1690 lira bunlar.
Çok güzelmiş. Bakın bir de şurada şu bardağa da bakalım. Hani bak bunun yanına koymuşlar.
Aa, o da çok güzelmiş.
Altında da etiket var. Bakın. Bu arkadaşlar 250 liraymış. Altılı.
Evet.
Altılısı 250 lira.
Çok güzel ama bardak.
Ben de çok sevdim.
Şunlara bakalım. Ay şunlar.
Bunlar da arkadaşlar waffle makinesi. Mini waffle makinesi.
Ne kadar güzelmiş. Çok hoş. Bunun fiyatına bir bakalım.
Var mı fiyat?
Kutusunda belki yazar.
Hı hı, şöyle bakalım.
Uygun bir yemek takımı bulduk arkadaşlar. Çok da güzel şöyle modeli. Bu da 650 liraymış arkadaşlar.
Ve 24 parça.
Bayağı da güzel. Bunlar da aynı fiyat.
Bu 845 lira.
Ha, bu 845 bu.
Aynı değil. Hı hı.
Bunun şeyi farklı fiyatı ama şeyi de modeli de bu şekil.
Farklı. Yine 24 parça bu arada. Şu var bak.
Şöyle.
Onu biraz yamuk duruyor.
Hı hı.
Hı hı. Şöyle göstereyim size.
Şöyle.
Şöyle mutfak gereçleri süzgeç bölümüne geldik. Birlikte bakalım nasılmış fiyatlar.
Aa, çok güzelmiş. Bunların fiyatlarına bir bakalım.
Ne yazıyor? Aa, fiyat yok mu?
Bir bak. Bunda yazmıyor ya.
Onda fiyat yazmıyor arkadaşlar ama.
Bunu boş ver. Şu yazana bakalım.
Bak mesela bunda yazıyor. Bunda 620 liraymış bu.
Şöyle çok da güzel. Böyle çelik Korkmaz'ın.
Hı hı. Tencereye benziyor resmen. Şunlar mesela 359 lira. Bak bu. Ay çok güzelmiş.
Aa, bu da çok güzelmiş ya. Çok güzel bunlar. Harika.
Şu var bak. Bu da 420 lira. Aa, bu kaç santim?
Bu da bayağı büyük.
Bakın 28'e 17 santim.
O böyle ölçekli bir şey yani.
Hı hı.
Tencere gibi.
Evet, ölçekleri var bakın.
Bu da öyle.
Burada öyle. Bunun küçük boyu.
Bunun fiyatı.
Bak yazıyor şurada.
Heh.
340 lira.
Evet. Şu süzgeçler de 319 lira. Bayağı da büyük. Güzel bir ürün.
Şöyle etiketini de göstereyim.
Bak şunlar daha güzel.
Aa, bunlar daha güzel. Bunlar.
Bak bunlar çok güzelmiş şekli şemali.
Bunlara bayıldım.
220 liraymış ama çok değişik. Bunların ben de ilk defa görüyorum.
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Bayıldım bunlara.
Bakın.
Ne kadar güzel.
Bu da büyük boyu.
268 lira bu da.
Ay bunlar çok güzelmiş ha.
Çok güzel, evet. Ve Korkmaz'ın tencereleri çok kaliteli arkadaşlar.
Biz de kullanıyoruz arkadaşlar.
Biz de kullanıyoruz. Sizler de kullanıyorsunuzdur biliyorum yani, tahmin ediyorum. Şu mesela 239 lira ama çok güzel sos tavası.
Hı hı.
Şöyle bir tane var. Ay bayıldım bunun şekline. Bu da
Bu da arkadaşlar 299 lira.
99. Ay çok güzel bu da.
300 lira. Şuna da bayıldım. Şunun küçük şey.
Şu da çok güzel. Bak bu da 366 lira.
Baksana kapağı da var. 366.
Şöyle büyük bir tencere var.
Buna birlikte bakalım. Var mı etiketi?
Var var.
Hı.
Şu da 794 lira.
Bu arada bu 24 kaç santim bu ya? 24 değildir bu.
Bu fazla.
28'e 14 santim ha.
28 santim tencere ama şahane.
Evet bakın şunlar var.
Küçükler var. Bak şunlar da güzel.
Bunlar da buharlı tencereymiş. Buharlı pişirme aparatlı. 824 lira. Bak içinde zaten.
Şöyle bak delikli.
Hı. Şu altında bak ikili. Ha bu evet hı böyle böyle.
İkili satılıyor bunlar. Çok da güzel yani.
Bakın şöyle birlikte bakalım neler var. Şu ikisine bakalım.
Şuna bakalım bak şu normal. 494 lira. Şu çelik tencere.
Çok güzel tencereler gerçekten arkadaşlar.
Vallahi tencereleri çok harika. Bayıldım ben bunlara.
Harika. Şu alttaki de.
Sizler de kullanıyor musunuz? Bunlardan memnun musunuz? 711 lira bu da.
Hı.
Bu da kaç santim? 26 santim.
Bakın şöyle harika.
Bak şöyle bir de süzgeçli bir tane daha tencere var. Ben hiç görmedim böyle.
Ben de bunu hiç görmemiştim daha önce.
Çok değişik bir ürün arkadaşlar. Size bunları da biz de göster.
Kullandınız mı böyle bir ürün? Şöyle buharlı pişirici gibi garip bir şey.
Çok güzel ya.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir set bulduk.
Değişik.
Bu bayağı böyle çok parçalı bir set. Bakın şöyle göstereyim size.
Tam çeyizlik bir ürün.
Aynen. 87 parça yemek takımı 22.799 liraymış. Ama gerçekten parça sayısı çok. Şöyle bunu da göstereyim.
Harika.
Belki almak isteyen olur, ilgilenen olur diye gösteriyoruz.
Evet.
Bakın.
Çok güzel bir takım.
Şöyle bardakları, sürahisi.
Şahane bir set.
Gerçekten harika yani. Ben bayıldım. Çok beğendim bunu.
Böyle çatal, bıçak, kaşık şeyi var arkadaşlar. 1700 liradan 1274 liraya düşmüş.
36 parça arkadaşlar. Mesela bir tanesini şöyle size göstereyim. Ya zaten hani zaten model görünüyor ama çok böyle zarif duruyor.
Çok da güzel.
Uzun böyle şeyi. Baksanıza ucu falan yani ben çok beğendim.
Biz size daha çok böyle indirimli ürünleri gösteriyoruz arkadaşlar.
Hı.
Daha çok faydalanmanızı istiyoruz o yüzden. Yani.
Şöyle gösterelim size birlikte. Bakın bunlara bakalım. Bunlar neymiş?
Tamam, bunlara bakalım.
Aa şu çok güzel anne. Şuna baksana.
Aa, şu ne kadar güzel bir takım.
Bunda ama fiyat yok.
Fiyat yok ama şöyle bir gösterelim şöyle.
Size göster. Şurada bir tane fiyat var. O ne? Anne. Heh, bak yazıyor mu?
Hangisi şu mu? Heh, yazıyor.
Bak ne diyor? 24 parça sanırım yemek takımı olabilir.
3000. Ha.
3999 lira. Bak bu.
Evet şöyle bu takım 3999 lira bu gördüğünüz takım.
Hı. Hı.
Eğer yani almak isterseniz fiyatları bu şekilde arkadaşlar.
Almak falan isterseniz çeyiziniz için. Tamam.
Şöyle Amerikan servisi var arkadaşlar, dörtlü. Fiyatlarını aradık ama bulamadık. Biz size öğrenirsek şöyle şuraya yazarız.
Bakın bunun farklı renkleri de var. Bu şekilde olan var. Aa bak bunlar tekli. Tekli satılıyor.
Evet onlar tekli.
Şu şekilde bak hasır gibi olan var. Bunlar da tekli.
Şöyle bak bu da dörtlü.
Hı.
Bunlar da dörtlü.
Evet böyle dörtlü olabilir, tekli olabilir. Bunların fiyatını öğrenince size yazalım biz, tamam.
Nasıl isterseniz.
Arkadaşlar şöyle bir özel çeyiz paketi varmış. Bu 28.000'den 22.130 liraya düşmüş. Bak 60 parça yemek takımı içinde. 15 parça hiper set. Çatal, kaşık, bıçak seti 84 parça. Kahvaltı takımı 28 parça. 14 parça da Nero elektronik set. Yani elektronik eşya da içeriyor yani bu set.
Şunlar. Çok güzel ama.
Şöyle göstereyim size bak. Hatta süpürge de var sanırım buraya koyduklarına göre.
Evet evet süpürge de var. Hepsi var.
Şöyle göstereyim yani bu setin şu an indirimdeymiş. Onu da aklınızda bulunsun.
Bak mesela kahvaltı seti.
Bunun fiyatı da 2000 kaç para?
2799 yani 2800 lira. Bu arada bu 28 parçaymış.
Evet. Çok güzel tencereler var arkadaşlar. Ben size tek tek söyleyeyim. Söyleyebildiğim kadar. Bu 239 liraymış arkadaşlar.
Şöyle bir kapağını aç anne bir. İçine de bakalım.
Tamam, bir açalım. Şöyle bak içi.
Heh, böyle döküme benziyor bak güzel.
Ama çok güzel böyle.
Evet şuna bakalım.
Ağır da değil, hafif de değil.
Bu da 250.
249. Hı hı. Bunlar da aynı şekil şöyle bak.
Sadece renkleri farklı.
Renkleri farklı. Bak bayağı da güzel yani ürünler.
Bak bunun tavaları da var.
Bakalım tavalarına şöyle.
Ay çok güzel renkleri.
Renkleri güzel. Evet. Şöyle.
Fiyatı da şöyle çevirelim. 150, 149 lira.
Evet. Bunlar da bu kadar fiyatları.
Bak şöyle kocaman bir şey var, tencere var. Bu da arkadaşlar 2500 ne diyor? 2559 liraymış.
Ama çok güzel bu ya. Oy, yerinden kalkmıyor.
Ay çok güzel ama çok ağır arkadaşlar.
Oy, kapağı da açılmıyor bunun.
Çok şey, tam boş ver o zaman. Şöyle gösterelim biz fiyatlarını, etiketlerini.
Boş ver onu. Şöyle çok ağır bir ürün.
Bakın tencere setleri de var burada.
Döküm.
Bunları da göstereyim. 7 parça tencere seti.
2639 lira arkadaşlar şunlar.
Şöyle arkasında tavası da var.
Tavası da var.
Göstereyim size.
Şöyle bak şu takımı söyleyeyim. Bu da 767 lira. Bu bayağı uygun.
Ha, bu ikiliymiş, ikili.
İkili mi o?
Ha, iki diyor.
Tamam, bu ikili şu.
Şu ikisi. Bu ikisi.
Şu ikisi.
Üst üste koymuşlar ya böyle. Ha.
Evet.
Şu da sanırım başka bir set ama onun etiketi yok. Olabilir ondan.
Bunun etiketi yok.
Şöyle bakalım gel birlikte.
Şunlara bakalım.
Bu mesela ha, onun etiketine bakın. Anne ters durdu.
Bu da 2000
Bu 7 parça yine arkadaşlar. 2479 lira şu. Hı hı.
şöyle set. Şuna bakalım. Bak şurada da var bir tencere takımı.
Bu aynen buna bakalım. Gel takım mı neymiş?
Bak çok güzel bunların takımı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu mesela sos tenceresi.
Bu sos tenceresi sadece tek.
Bu 620 lira tek olarak.
620.
Bunlar tekli çünkü.
Ha, bunlar tekli satılıyor arkadaşlar.
Bu da 703 lira. Bak bu da böyle.
Şu. 20'ye 10 santim, 20 santim öyle bir şey yazıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Bu da 831 lira. Bu biraz daha büyük.
Şu alttaki.
24 santimmiş bu.
Hı hı.
Şunlara bakalım.
O ne diyor? Bak dur görüyordum da göremedim. Ha, 760, 751 lira mesela şu üstteki.
Şu. Evet.
Böyle boyutlarına göre değişiyor. Mesela şu yukarıdaki bak 7 parça tencere seti.
Aynen.
Bu da 2800 liraymış şöyle.
Takım olarak bence daha hesaplı.
Ha, takım olarak. Hı hı. Daha hesaplıya geliyordur.
Tek olarak biraz daha şey oluyor. Biraz daha pahalıya geliyor bence. Bu da 1080, ha 1060 lira şu da.
60. Hı hı, şöyle.
Bu bayağı büyük bir tencere. Bunlarda da %50'ye varan indirimler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bunlar tekli satılan ürünler arkadaşlar.
Bak bu da 29 lira. Çok güzel kasesi.
Kasesi. Ha, şöyle bakalım.
Şuna bakalım bak şu tabağa. Bu da 64,5 lira.
Hı hı. Şöyle bakalım birlikte sırayla.
Şu şöyle güzel, çok güzel bir kase var. Bu da 24 lira. Şu büyüğüne bir bakalım. Bu da 79 lira arkadaşlar. Bayağı güzel bir ürün, böyle büyük.
Şöyle bak bir tane yemek tabağı var. Çukur tabak. Bunun fiyatı da arkadaşlar 35 liraymış. Aslında uygun.
Bayağı uygun.
Uygun, gerçekten uygun arkadaşlar.
Evet.
Korkmaz'a göre bakın.
Şunlara bakalım. Bak şunlar da çok güzel.
Şunlar 39 lira arkadaşlar.
Şuna bakalım. Buna baktık mı demin?
Yok.
65 lira.
Evet.
64,5 daha doğrusu.
Evet.
Ay çok güzelmiş ama bunlar.
Çok güzel bunlar, evet.
Baksanıza.
Türk kahvesi makinesi var. Bayıldım ben buna. Çok değişik bir ürün. Bu da 2599 lira arkadaşlar. Harika bir ürün.
Gerçekten bakın 3950 liradan inmiş.
Şöyle var.
Bak arkasında yazıyor etikette şurada.
Evet. Bak 1000 lira indirim var neredeyse.
Hı hı.
Şöyle var. Bu da 3159 lira arkadaşlar. Bu da çok güzel.
Çok güzel bakın.
Bunlar hepsi bak şu fiyattan inmiş aşağıya. İndirim var.
Göstereyim size. Bir de şu tarafa bakalım kahve fincanlarına isterseniz. Bakın. Burayı bir göstereyim size. Mesela bu 619 liraymış altılı. Şöyle birkaç tanesinin etiketine bakalım. Şu 479 lira.
Şu tamam, şöyle bakalım.
Bunlar altılı bu arada.
Bu da 619 lira.
Şurada şunlara bakalım.
Şuna bakalım.
6, ha, bunu demin göstermiştik.
Az önce bunu gösterdik.
Hı. Bakın şöyle göstereyim size çeşitlerini.
Şunu söyleyelim.
Ha bu 375 lira.
Bu bayağı uygun.
Burada ne diyor? 12 parça diyor ha.
O niye ucuz öyle? Bak.
12 parça diyor bir de. Niye 12 parça? Ha 6 şeyi 6 üstü.
Şöyle bak. Ha.
Tamam evet.
12 parça tabağıyla birlikte.
Ha 6 kişilik yani.
Ha.
Ha tamam. Ay ne bileyim çok geldi bir an. Bir de ucuz geldi.
Ha.
<laughs>
Şu var bak, şunu söyleyelim. Bunun da etiketi yokmuş herhalde.
Tüh. Şöyle size göster. Ha bunların da etiketi yok anne.
Evet.
Bak bir de böyle kutusu falan da çok güzel. Tam hediyelik olabilir yani.
Çok güzel, evet. Şu var bak, şunu söyleyelim. Bu neymiş? Mama makinesi.
Bu mu? Yok yok bu şey kahve makinesi ama su haznesi var işte böyle.
Kahve makinesi.
Demek ki fazla kahve yapıyor olabilir başka mesela Türk kahvesi dışında filtre kahve falan da yapıyordur belki.
Ha. Anladım. 2319 lira.
Hı hı. Bilmiyorum ne olduğunu çok da.
Hı hı. Tost makinelerinde indirim var arkadaşlar. 3129 liradan 2346 liraya inmiş bak.
Bak görüyorsunuz.
Çok da kaliteli, böyle ağır, güzel tost yapıyor.
Hı hı. Şunda da indirim var. Bunu da gösterelim.
Bu da aynı. Bak 3399 liradan 2199 liraya inmiş. Bayağı bir indirim var.
Güzel indirimler var arkadaşlar. Burada tekli tabaklar var. Tekli tabakların fiyatını size şöyle bir göstereyim önce. Birlikte bakalım çeşitlerine.
Şöyle bak mesela bu.
Hı. O hani orada fiyatlar yazmıyor da orada yazıyor yani.
Şöyle zaten ben size modellerini göstereyim.
Ha, size modelleri birlikte bakalım isterseniz.
Şöyle yakından göstereyim bak.
Mesela bakın. Mesela bu çukur tabak. Çukur tabakların da bu arada boyutuna göre değişiyor. Çukur tabak en büyük olan 23 santim olan 130 lira mesela. 21 santim olan 110 lira gibi. Yani pasta tabakları mesela 99 lira. Bir sürü arkadaşlar çeşit var burada.
Hı hı, tekli satılıyor.
Ve boyutlarına göre yani. Anladınız mı? Boyutlarına göre olduğu için şöyle size direkt şunları göstereyim ve çeşitlerini bakalım birlikte.
Şu kupalar da var bak.
Ha, kupalar mesela kupalar 135 liraymış.
Bak şöyle ne kadar güzel.
Mug diye geçiyor galiba. Ha.
Sade bir takım, sade bir ürün.
Evet.
Şöyle kek kalıplarına geldik arkadaşlar. Bunlar güzel, böyle değişik. 452 liraymış bunlar.
Bakın şöyle gösterelim size. Birkaç tane model seçelim.
Bak şu küçükler benim çok hoşuma gidiyor.
Benim de çok hoşuma gidiyor bunlar.
239 lira bunlar. Bunlar da çok güzel.
Kaçlı onlar? Acaba tekli mi? Tekli değildir umarım. Ha tekli galiba.
Tekli sanırım.
Tekli galiba. Çünkü altını falan yazmıyor evet.
Tekli tekli.
Şunlara bakalım. Evet bak. Ay şu da çok güzel. Şey turta kabı. Bu da 460 liraymış. Mesela şöyle bakalım birlikte. Ha bakalım.
Şuna bakalım.
Ay dikkat et. Ha.
Şunda fiyat yazmıyor.
Yazmıyor.
Şöyle.
Şuna bakalım, turta şeyi.
Ona demin baktık anne biz.
Baktın mı? Ha.
Şuna bakalım.
Bunun fiyatı da
422 mi yazıyor? Ne yazıyor? 421. 412. Heh.
412 lira ama bayağı kaliteli bir ürün.
Evet, bir de böyle döküm arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Şöyle çok güzel tabaklar bulduk arkadaşlar. Size bak şöyle şeyini size gösterelim.
Bunlar da tekli satılıyormuş.
Siz bir bakın.
Bak. Şöyle göstereyim size, bakın.
Fiyatlar öyle.
Böyle her türlü.
Altında yazmıyor. Biz size şöyle modellerini gösterelim.
Ay şunlar çok güzel.
Bak servis tabakları.
Teker teker göster anne hepsini. Fiyatlarını zaten gösterdik, çektik.
Fiyatlarını gösterdik zaten.
Hı hı. Şöyle bak.
Bak şu yemek tabağı çok güzel ya.
Çukur tabağı çok güzel.
Şu da güzel.
Pasta tabağı.
Bu da çok güzel. Harika ürünler.
Ben bayıldım arkadaşlar bunlara.
Bak şu var. Çok da güzeller.
Böyle. Şu şeyleri de çok güzel. Kupanın şu sapı falan çok güzel, kulpu.
Evet evet. Şu da güzel.
Bakın.
Bu 65 liraymış.
Şöyle.
Bak buna bir tane yazmışlar.
He, buna da yazmışlar 130 lira, 129 lira. Şu büyük kase.
Bazılarında yazıyor, bazılarında yazmıyor.
Ha evet, 250 lira o mesela.
Bu 250 lira.
Bunda da mesela yazıyor 99 lira.
99 lira. Belki hani biz size kolaylık olsun diye gene söyleyelim.
Hı hı. Yine söyleyelim dedik çünkü oradan bakmak zor olabilir.
Evet, bu şekilde indirime gelmiş, indirime girmiş. Bunları da size söylemeden geçemedik. 11.5'tan 7.499 liraya inmiş.
Liraya düşmüş. Hı hı.
Bayağı güzel bir indirim var.
Bak şöyle indirimleri göstereyim size sadece. Mesela şu çay kolik makinesi de indirimde. Elektrikli semaver. 1899'dan 1424'e düşmüş bunlar.
Ha, çok güzelmiş bu da.
Şu elektrik, onu gösterdim zaten.
Aa, şu da çok güzel.
Ama bu farklı model galiba. Hı hı.
Şu çok güzelmiş ama 3249 lira.
Çok güzelmiş. Evet, modeller değişiyor. Mesela şunun fiyatı da farklı. Öyle birlikte bakın.
Aynen.
Bak mesela şu tost makineleri indirimde.
Evet, şunları göstereyim. 2699 liradan 2024 liraya inmiş. Bayağı da güzel.
Şu altındaki renge bakar mısın? Şunun rengi çok güzel.
Şu çok güzel. Bunu da söyleyeyim size. 2199 liraymış bu.
Bunun rengine bittim.
Şu var. Bunu söyleyeyim.
Mini mini makine waffle.
Demin size fiyatını söyleyememiştik. Şurada bir tane bulduk.
Heh, yazıyor. 800 ne diyor? 829.
829 lira. Bak. Bu da çok güzel waffle makinesi.
Fiyatını bulamamıştık. Şu an söylemiş olduk.
Şu an bulduk yani.
Bakın bakın şunlara.
Şu çaydanlık da çok güzel. 1959 lira bak şu kırmızı ürün. Şu kahvaltılık takımlarını size göstereyim arkadaşlar. 2799 lira şunlar.
Bu arada kaç parça anne? 20 kaç diyor? 28 parça.
28 parça oluyor bunlar.
Aynı fiyat. Bak bu 3 reyon aynı. Fiyatlar aynı.
Model olarak bunlar yani.
Hı hı.
Şöyle bunlar
Bunlar da aynı herhalde de bir bakalım.
bir bakalım etiketine.
2000 aynı.
Aynı.
Aynı. Bunlar aynı.
Fiyatlar aynı, modelleri bu şekil.
Şu farklı sanırım bak.
Şuna bakalım. Bak bu aynı.
Bu da aynıymış ama bunda değişik şeyler var. Allah Allah. Hepsi aynı. Hı hı.
Modellerini size şöyle gösterelim.
Şöyle size baştan göstereyim arkadaşlar modellerini.
Şu da çok güzelmiş şu.
Bakın. Öyle gösterelim birlikte. Ben bunu da çok beğendim şu. Mesela bunun fiyatı da ucuzmuş. Yani ucuzmuş derken diğerlerine göre ucuzmuş. 2000 lira mesela.
Şu da var bak, şunu da size söyleyeyim.
Bunu ben çok beğendim. 2799 lira şu.
Bu aynı fiyat demek ama bak.
Şu çok güzel şu.
Evet, bunlara bayıldım arkadaşlar. Bayıldık yani.
Ben de bayıldım. Çok güzeller.
Bir de şu bunlara bakalım. Ay şuna bak anne.
Şu mesela 3199 lira bu takım.
Bak bunların fiyatı da aynı. Şu da aynı. Şu da aynı.
Bu da kaç parçaymış?
30. 30 parça.
30 parça. Bunun parçası çok. O yüzden pahalı.
Bakın şu 30 parça ama bakın şu çok güzel. Şu demliklerine falan bakar mısınız? Çok güzel.
Harika harika. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Bu da aynı fiyat.
Bu da aynı fiyat. Bu da pembesi arkadaşlar.
Şu da. Bu da aynı fiyat. 3200 lira.
Bu reyon hepsi 3200 lira burası.
Evet, aynı. Şöyle göstereyim size.
Saklama kabı var arkadaşlar. Bayıldım ben bunlara arkadaşlar.
Üçlü olarak satılıyormuş.
663 lira.
Bakın.
Bayağı da güzel. Bak gri rengi de var bunların. Üçlü.
Burada da şunlar tekli galiba bak. Bu da tekli olarak da alabilirsiniz. Yani bu 183 lira tekli fiyatı.
Bak saklama kapları var arkadaşlar. Bunları
Şöyle yazıyor yani fiyatı 49 lira.
49 lira. Evet.
Onun yazmıyor da.
Bunu yazmıyor. Yazanları biz size söyleyelim.
Hı hı. Ay şuna bakar mısın?
Aa, şu çok güzelmiş.
Ama bunun da yazmıyor sanırım. Baya daha cam arkadaşlar bunlar.
Cam yazıyor yazıyor.
Ha, yazıyor mu?
Bu 1119 lira arkadaşlar.
Çelik kapaklıymış bu arada.
Ama bu kaliteli bir ürün.
Hı hı.
Bayağı güzel bir ürün.
Bakın.
Şöyle saklama kapları var. Size gösterelim.
Şu ne? Heh.
Şu üçlüyü göstereyim. Bak.
125 liraymış.
125 lira.
Şu.
Şunları söyleyeyim.
Bunlar da narenciye sıkacak.
Şöyle.
39 lira.
39 lira.
Şunların fiyatı var mı? Ha.
Vardır. Üçlü onlar.
175 lira üçlü.
Üçlü. Evet.
Şöyle göstereyim size böyle.
Bak şurada bir de bir şey var. Termos mudur?
Termos. Hı hı. Çelik termos sanırım.
Şöyle bunun fiyatına bir bakalım.
Yazıyor mu altta falan? Yok yazmıyor.
Yok, bunun fiyatı yazmıyor.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Aa, harika vallahi. Kaç para o?
275 lira üçlü çay takımıymış. Yani bir şu parçası var, bir şu parçası var, bir de altı var yani şöyle.
Çok güzel şu ya. Şunun güzelliğine bir bakar mısın? Bu tabaklar da var arkadaşlar. Bunlar da takım olarak şu gördüğünüz gibi 375 lira.
Takım olarak bak.
Şöyle altılı bir de servis tabağı var.
Bir tane yedili yani toplam.
Yedili.
Bak burada şeyler var. 170 lira diyor. Bak şöyle şuna bakar mısın?
Aa, bunlar da çok güzelmiş.
Ay bu fincanlara bayıldım.
Evet, çok güzel onlar.
Size bak şöyle uzaktan da göstereyim. Bak ikili. Fiyatı ne kadar?
Bakayım ben.
Yani ben söyleyeyim fiyatını da ikili değil mi?
İkili.
169 lira, evet ikili. Bir de şunlar var arkadaşlar. Bunlar da altılı tabak seti.
Altılı şöyle bir bakalım bak.
Fiyatı 500 lira. Aa anne şuna bakar mısın?
500 lira.
Düşmesin diye korkuyorum ama ben de korkuyorum.
Düşmesin diye korkuyoruz da. Şöyle.
Bak şöyle göstereyim size. Aa, bakar mısınız?
Şöyle bak. Şöyle size baharatlıkları söyleyeyim. Bak fiyatı olanları.
Bakalım fiyatına.
847 lira şu.
Bakın 6 tane bir de standı var.
Bu da 959 lira. Şunlar var.
Üçlü.
Üçlü 295.
295 lira. Dörtlü yazıyor. 4 tane mi?
4 tane mi?
Ha yok yok. Tamam yok değil.
Yok.
Pardon. Ben modelin adıymış o.
Şöyle üçlü bak bunlar.
Ha, evet. Şunlara bakar mısınız? Bunlar da çok güzel. Bunların fiyatı var mı? Aa, var var.
Tamam var var var.
Görüyorum dur. Ay dur.
Ne yazıyor ya? Anne çok göremiyorum.
Bakayım ben, dur.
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 Heh. Şu sağdaki fiyat 668 lira.
600. Heh. Şunlar da çok güzel. Çelik bunlar.
Bakın şöyle göstereyim size.
Şunları, şu bardakları söyleyelim.
Bardaklara bakalım. Onu demin söylemiştik de küçükleri anne.
Hı.
Şunlar.
Şu küçükleri.
Aa, yok mu etiket?
Bunların da fiyatı yok ama çok güzeller.
Şunların var mı? Bunların.
Bak bakayım var mı?
Aa, bunların etiketi yok ama şöyle göstereyim size.
Size bir göster yani.
Aa, bak bunun var. 325 lira. İkiliymiş.
İkili. Ha, çok güzel. Bir de bak şurada sürahi gibi bir şey var.
Buna da bakalım isterseniz. Fiyatı var mı?
Fiyatı var mı?
Aa, yok. Bu şekilde. Reyonuna geldik. Gelin birlikte bakalım. Şunlardan mesela.
Şuradan başlayalım. Bak çok güzel bu. Bu 636 lira arkadaşlar.
636 lira. Şu çok büyük.
Şu biraz daha büyüğü.
Bayağı büyük arkadaşlar.
Bu da 768 lira.
768 lira. Şuradan bakalım. Bak bu ne kadar acaba? Bu da çok güzelmiş de.
Bu da çok güzel de bunun.
Heh, var var. 674 lira arkadaşlar.
Aa, çok güzelmiş. Bu da değişik bir model. Bu da 636 lira. Yani bunlar hepsi aşağı yukarı.
Evet.
Şunun fiyatı farklı sadece.
Şunlar var. Bunlara da bakalım. Gel bakalım.
Tamam. Bak bu da çok güzelmiş ha.
Ay bu çok şık. Çok zarif.
Çok güzel. 919 lira bu.
Bak zaten biraz daha fiyatı pahalı.
Şu bak bunun sapı farklı.
Hı hı.
Sarı gibi. Bu da 999 lira.
1000 lira arkadaşlar.
1000 lira.
Ay şunu ne kadar değişik.
Aa, bu çok güzelmiş ya. Bayıldım vallahi buna. Bunun fiyatı nerede?
Ama onun da var var.
Ha, var var.
1020 lira.
1020 lira. Biraz daha pahalı.
Bak şu alttaki 769 lira. Ben böyle sapları daha çok seviyorum arkadaşlar.
Evet, bunu kullanışlı.
Isınmıyor ya. Hı hı.
Şunlar ısınabilir arkadaşlar.
Evet. Elimiz yanıyor yani onun için.
Yani demir ya. 790, 700 800 lira.
99 800 lira.
Bak bir de bu model var. Buna bakalım.
679 lira.
679.
Bu biraz daha uygun nispeten diğerlerine göre.
Bu daha güzel bence de şu saplarını bilmiyorum yakar mı artık.
Hı hı.
Siz kullanıyor musunuz?
Aynen olabilir.
Nasıl? Memnun musunuz?
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Ha, yorumlarınızı bekliyoruz yani.
Burada da elektrikli çaydanlıklar var arkadaşlar.
Çok güzel indirimler var.
2449'dan 1959 liraya düşmüş. Şöyle göstereyim.
Şunların renklerine bir bakar mısınız? Çok güzel. Bayıldım bunlara. Bak şu rengi de var.
Arkadaşlar şu reyona da bir bakalım isterseniz.
Şu rendelere bir bakalım.
Rendeler.
Bak bunlar.
Mesela bunun fiyatı var mı anne? Yok mu?
Bakayım ben.
<laughs> O zaman tam fiyat olanlara bakalım.
Vallahi bunda yok.
Mesela şu 70 liraymış.
Evet. Şunlar var. Bak bunlar da ilgimi çekti. Değişik şöyle.
Benim de bunlar gerçekten çok ilginç.
Şey bunlar.
65 lira ama silikon pişirme kabı yazıyor.
Şeymiş. Silikon pişirme kabı.
Hı hı. Bunun böyle siyahı da var.
Fiyatları da güzel, uygun. Ne güzelmiş.
Bak şurada karıştırma mesela bu 132 lira. Şu var ama bunun fiyatı yok. Böyle fiyat olanlara bakıyorum. 119 lira mesela şu şey kevgir.
Şu maşalar var. Bak maşalar 287 lira.
Aynen fiyat olanları size gösterelim arkadaşlar.
Şu var 135 lira. İkili kek kalıbıymış.
Ha iki tane varmış içinde ama şeyleri, şekilleri çok güzel.
Hı hı. Bu da 129 lira kalpli, ikili.
Hı hı. Şurada da bakın şeyler var. Burada da gereçler var. Mesela bu görüyorum 119 lira. Civar, yani bu civarlarda. Şu mesela 82 lira. Şu 60 52 lira. Bu da 52 lira.
Şöyle maşalar var.
Böyle.
Bakın şu maşalara bir bakalım fiyatına.
Bunun fiyatı yok.
Yok. Böyle gösterelim size.
Burada çok güzel tavalar var arkadaşlar. Onları da size söyleyelim istedik. 525 lira.
Şu öndeki mi 525? Arkadaki mi? Arkadaki.
Arkadaki. Şu öndeki de 389 lira.
Arkadaki 525. Şöyle uzaktan da göstereyim size.
Hı hı.
Bakın şunlar mesela var. Bu 335 liraymış şu krep tavası. Şu tava var.
Çok da güzel.
Bu da 24 santime 24 santim 555 lira.
Şu da var ama onu göremiyoruz yukarıda fiyatları.
Şöyle etiketleri yukarıda.
Size modellerini gösterelim bir.
Hı hı. Böyle gösterelim. Şu aşağıdakilere bakalım.
Şunu göstereyim bak, şu da güzel. Granit tencere şeymiş.
Tava.
Ha, granit tava.
Hı hı, 591 lira şu.
Bunlar kaliteli ürün yani. O yüzden pahalı biraz.
Aynen. Şu 510 lira.
Evet.
Şöyle göstereyim size.
Böyle hamsi tavası var arkadaşlar. İlgimi çekti. 1000 liraymış bunlar. Değişik şöyle. Bunları da size gösterelim istedik.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim bari.
Bu da bak şöyle etiketi var orada. 1039 lira.
Bu da hamsi tavası herhalde değil mi? Değişik mi?
Bilmiyorum ne o tavası olduğunu, yazar bakayım.
Ben de olduğunu nedir bu?
Kapaklı tava. Hı hı.
Ha, bu da kapaklı tava bak. Bunlar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar.
Evet, çok kullanışlı oluyor. Yağ sıçramaması için falan gerçekten güzel oluyor.
Evet, çok güzel kapaklı. Hiç sağa solu kirletmezsiniz.
Evet, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.